Ondan sonra e, elektrik gitti, örnek veriyorum. Kazan yanar vaziyet.
He.
Yarım saat falan bir şey olmaz. Yarım saat falan bir şey olmaz. Yarım saat falan gidiyor mu elektrik?
He.
Uzun mu gidiyor?
Uzun üç dört günde gidiyor bizim.
üç dört gün gidiyor. üç dört gün giderse yakmayacaksın zaten kazanı.
Yakmam saati he.
He, kesinlikle elektrik yokken yakmayacaksın.
Tamam.
Elektrik gitti, örnek veriyorum, kazan yanıyor. Sen geldin buraya, baktın kazanın derecesi yüzü bulmuş. Burası altmış iki diye şu an.
He.
Hararet yapmış, örnek veriyorum. Şu vanayı aşağı indiriyorsun. Göster abi şu bypass vanasını.
Hmm.
Bunu aşağı indiriyorsun.
Kapat.
Elektrik geri geldiği zaman böyle kapatıyorsun. Tamam mı? Başka bir şey yok.
Tamam.
Bu kadar.
Ceylan olmayınca onu öyle mi kapatacağım?
Devam et abi.
Orayı.
Elektrik varken bu şekilde.
He.
Elektrik yokken böyle.
Ha.
Ama kazan yanıyorken, yanmıyorken yapman gerek yok. Tamam mı?
Öyle mi?
Kazan yanıyorken.
Tamam. Tamam.
Elektrik gittiği zaman aşağı indiriyorsun.
Tamam.
Elektrik gitmediği sürece yandıracak. Onun haricinde abla e, ayda bir kere kullandığın zaman, yak, yaktığın zaman kazanı.
Tamam.
Kışın örnek veriyorum. Yazın yapman gerek yok.
Hı.
Şu vanayı şöyle yarım açıyorsun. Bir on dakika bekliyorsun. Geri kapatıyorsun.
Tamam.
Yani ayda on litre falan su eksiltir. İster istemez.
Tamam.
Isınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor, su eksiltir.
Tamam.
Bunun haricinde başka bir şey yok. Bu kadar.
Tamam ben size